Kafkas Çerkes Derneği'nin düzenlemiş olduğu süregelen sekizinci Boğaz Gezisi etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Kafkas Çerkes Derneği Başkanı Eren Özden'le birlikteyiz. Başkanım, düzenlemiş olduğunuz etkinlik hakkında ne söylemek istersiniz?
Ee, bu geleneksel hale gelen Boğaz gezisini bu sene de gerçekleştirmiş olduk. Gerçekten iyi de bir katılım vardı havanın soğukluğuna rağmen. Ee, bunu devam ettirmek güzel bizim için ee, ve bu gelen kalabalığa da ben teşekkür ediyorum buradan. Ayrıca e, bu gemiyi bize tahsis eden Sarıyer Belediyesi'ne de ayrıca teşekkür ediyorum.
Ee, peki sekiz Ekim'de bir açılış düzenliyorsunuz. Bu açılış hakkında bize nasıl bir bilgi verebilirsiniz?
Evet, bu sene de sezon açılışımızı sekiz Ekim'de yapacağız. Ee, oraya da tüm hemşerilerimizi bekliyoruz. Açılıştan sonra da <clears throat> dans kursları ve dil kurslarımız başlayacak. Ee, aynı zamanda yine Dejagu bu sene devam edecek. Ee, bu sene ayrıca gastronomi alanında da çalışmalar yapmak istiyoruz. Ee, özellikle Kafkasya'ya ait yemekler, Anadolu'daki e, bu yemeklerin hangilerinin hangi coğrafyada devam ettiğine dair belki bir kitap e, bastırma projemiz de var. Ee, bunun dışında bu sene yine Avrupa Birliği e, ya da e, devlet destekli, bakanlık destekli bir kısım projeler de hazırlamak istiyoruz. Hem eğitim alanında hem dil alanında, e, gençlerin geleceğe hazırlanması alanında. E, dolayısıyla bu sene daha etkin, e, pandemi sonrası artık pandemi üstümüzden attık. E, daha aktif bir e, sezon geçirmeyi arzu ediyoruz.
Kafkas Çerkes Derneği olarak yeni bir sezon açılış yapıyorsunuz. Umarım başarılarınızın devamı olur. Teşekkür ederim.
Umuyoruz. Çok teşekkür ederim. Burada tabii sadece biz değil, tüm hemşerilerimizin, tüm insanlarımızın katkıları çok önemli. Onlar da sağ olsunlar, biz bir çağrıda bulunduğumuzda bizleri yalnız bırakmıyorlar. Umarım ki bu sezonda bu birlikteliğimiz artarak devam edecek.
Başarılarınızın devamını dilerim. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.